E, kendi kendine hazırlanabilir mi hocam? Bir yıl.
Vallahi bu konuda bir gelenek var. Şimdi e, son günlerde e, bakanlık yetkilileri de bu sorun önemli bir sorun. Çünkü e, son sınıf öğrencilerinin sınava girenler arasındaki payı işte sekiz yüz bin civarında, sekiz yüz sekiz yüz elli bin civarında ama başvurular iki milyona aşıyor.
Hı hı. Evet.
Hadi bunların bir kısmının işte üniversite öğrencisinin olduğunu varsayalım, üç yüz elli bin kişinin. Geriye bir yedi yüz sekiz yüz bin kişilik bir e, bu işe ciddi ciddi sarılan grup kalıyor.
Evet.
Üniversite, üniversiteyi denemiş veya e, işte ikinci, üçüncü kez giren insanlar. Bunların e, nasıl hazırlanacağı konusunda şu anda net bir şey yok ama bakanlık yetkililerinin verdiği bilgilere göre Halk Eğitim Merkezi'nde bu işi yapacağız diyorlar.
Bekliyoruz. Çalışmalar var.
Ve Ekim ayında falan başlaması planlanıyor.
Evet.
E, bu konuda e, sınava hazırlık deneyimleri ne kadar vardır, ne kadar olur bilemiyorum tabii ki. Ama e, bir realite, Anayasa Mahkemesi bir e, karar değişikliği yapmazsa, e, yasa iptal edilmezse, pazartesi günü bu konuda bir e, karar da bekleniyor.
Evet.
Dershaneler bir Eylül'den itibaren olmayacaklar.
Olmayacak. O zaman e, Gülsüm iyi düşün bunu. Yani Eylül-Ekim'de açıklamalar bekliyoruz halk eğitimlerdeki kurslarla ilgili. Çok sıkı çalışman gerekir. Hani önümüzdeki yıl tıp için çok sıkı çalışman gerekir.